Ulan biz gece yarısı gideceğiz, sabah yatacağız, kalkacağız, kaçta kalkacağız?
Dersler var, sınavlar var. Sen söylüyorsun. Sen söylüyorsun.
Şahane takılar var. Gel gel. Aysel. Değişik şeyleri Şuna bayıldım. Kulak tıkacı şuna bayıldım. Çok güzel. Çok güzel. Şu çok güzelmiş.
Kültürlü ve çok duygusal bir medeniyet ve bayanlara da çok önem veren bir medeniyet. Bunu niye söylüyorum? Bakın bayanın girdiği yerde estetik girer. Bu iş böyledir. 2 kere 2 nasıl 4 ise bu işte bu şekildedir. Ya bir türlü girer. Erkek anlamaz. Erkek direkt gider ama bayan o noktada o estetik katar. İşte topluma da mal olmuş. Kadın hakları çıkmış, kadın kuralları konulmuş, evlilikler, boşanmalar, her şey.
Hattilerde.
Tahattiler de var. Hititler de geliyor, bunun üzerine bu medeniyeti kuruyor. Şimdi arkadaşlar şunlar güneş kursu. Bak özellikle şuna bakın. Yine görürsek anlatacağım. Şu var ya şu. Daire şeklinde şuradaki güneş kursu. Şimdi o Hattilerin sembolü. Hattilerden gelen bir sembol. Şimdi bunlar oraya Yazılıkaya'da gidince bunlar küçükleri, bunların büyükleri de var. Bunlar tapınmaya geliyorlar. Yani bir ritüel var orada. Yani bu sesler çıkarak böyle geliyorlar böyle kalabalıkça işte orada yani birisinin ne bileyim işte bir hastalığı var, onu gidermek için tanrılarına yalvarıyorlar. Bunlar hep seslerle oluyor. Neden seslerle oluyor? Şimdi o yuvarlak, onun içinde 3 tane daire halka var bakın.
Evet.
Şimdi onlar hani böyle oynattıkça şöyle şöyle salladıkça birbirine değiyor. Etrafında da yine müzik yani ses birbirine vuran sesler geliyor. Orada böyle şey şu an asılı değil de şöyle şöyle halkalar var. O halkalar da birbirine değdikçe muazzam bir ses çıkıyormuş ve bunlar hani mehteran'da veya da askeri bandolarda o asker motive edilir ya. Mabetlerde de böyledir. Ankara'ya gittiğiniz zaman da zaten mabetlere girişler, yani kutsal yerlere girişlerde mesela Ankara'ya da girersin biraz böyle boşluk iki taş arasını biraz daha geniş yapmışlardır. Bir insan kafasını eğsin, sürekli önüne baksın diye. Yani bunlar hep mesajdır, psikolojik mesajdır. İşte bunlar da <clears throat> bu güneş kurslarıyla, yani bunların sembolü zaten her yerlerinde var. Peki bunun anlamı ne? Buna niye böyle önem verdiler? Şimdi arkadaşlar şu içindeki 3 tane neyi temsil ediyor? Güneşi, ayı ve dünyayı temsil ediyor. Güneş, ay, dünya, şu 3 tanesi.
Halka.
Halkalar. Büyük hasır şeklinde olan halkada arkadaşlar evreni. Evren. Altta da o boynuz gibidir bakın.
Evet.
Boğa.
Evet.
O boğanın boynuzların üstünde durduğunu inanıyorlar dünyanın. Ve o oynadıkça o depremlerin falan ondan geldiğini inanıyorlar ve boğaya tapınıyorlar. Yani ilk Hattiler boğalara tapınıyorlar. Boğa tanrıları var bunların yani. Boğaların, bütün dünyadaki boğaların bir baş tanrısı var. Hemen şunu da söyleyeyim. O zamanki araştırmalara göre o zamanki boğaların şu anki boğalardan çok farklı, çok heybetli, yüksek olduğu biliniyor arkadaşlar.
Bunlar o boğaların
Ona yok, evet, o zamanki boğalar bunlar. Ona geleceğim. Şimdi arkadaşlar önemli eşyalarını da yanına koymuşlar. İşte o zaman Tunç dönemi yine bir taş var. Muhtemelen tanrılar, krallarıdır bunların. O krallar vefat ettikten sonra bu şekilde koymuşlar. Saklanabilen eşyalar kalmış. Evet, şu kısım tamam. Arkadaşlar bunlar da yani bu adamlar Tunç'u çok güzel işliyor. Bakın yani o estetiğe bakın. O sembolü yapmışlar. Boğa sembolü. Bakın şurada yine. Şurada. Ankara Etiler vardır. Etiler ismi. Aslında bu 1930'larda Atatürk Alacahöyük'te ilk kazıyı başlatıyor. Cebinden para veriyor. Oradaki uzmanlar Fransız olduğu için Etiler değil de özür dilerim, Hititler değil de Etiler diye tanımlıyor. Veya bunları ya Hattilere Etiler diyorlar. O yüzden o dönemde kalmış. Atatürk de çok gururlanmış. Yani mutlu olmuş. Neden? Çünkü Anadolu'da büyük bir medeniyet çıkmış. Bunun üstüne çok düşünmüşler. Yani dışarıdan bilim insanları getirmişler. Orayı araştırıyorlar arkadaşlar ve bunu dünyaya duyuruyorlar. Yani burada evet burada Hattiler var diye. Alacahöyük kazıları başlıyor ve bu kurganlardan orada 11 tane bulunuyor. Hemen yani Çorum'un biraz 60 kilometre dışında. Şimdi arkadaşlar şu boğa başlarına geldiğimiz zaman da yani bunlar ölülerine kurban alıyorlar. Yani çünkü tanrı, yani kral tanrı oluyor bunların gözünde. Öldüğü zaman artık tanrılaşıyor. Tanrılaştığı için ulu anlamına geliyor. O dönemde de diyoruz yani bunların 1000 tane tanrısı var. Yani bunların kralları da bir tanrı. O yüzden de bunlara getiriyorlar, getiriyorlar böyle boğa kesiyorlar. Boğa da güçlü yani o kan ona akacak diye. Yeraltı tanrısına gidiyor. Kan oradan çıkıyor işte güneşten. Ya bir sürü bunların şeyleri var yani düşünceleri var. Yani arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Yani Allah'a çok şükür iyi bir dönemdeymişiz ki bir inancımız var yani. Şimdi zor, bakın ne zor. Ya sabah kalkıyorsun bir tanrı inanıyorsun güneşe. Akşam bir başka tanrı var veya çözüm yok. Şimdi bakın inançsız olmak çok, yani inançsız derken bu tanrı bilinciyle ilgili söylüyorum. Yani şu ibikler bunlardan geliyor. Bunlar bayramlarında oradan şarap döküyorlar, şarap içiyorlar.
Bunları çekeyim mi? Çek, çek orada bak üzerine neler yapmışlar.
Arkadaşlar şimdi biz Hattuşa bölgesine gideceğiz. Buraya gideceğiz. Bu bölgeye gideceğiz. Ya Hattuşa neydi? Hattilerin parantezi kapatıyorum. Dedim ya, Hattiler 300 yıl, yani 300 yıl Hititler geliyor, 300 yıl Hattilerle birlikte yaşadılar ve ondan sonra artık bağımsızlık mücadelesi veya bizim artık tek çatı altında toplayalım gibi Anadolu'yu düşünceler içine girdiler ve Anadolu'yu hükmetmeye başladılar. Ondan sonra da Hitit medeniyetini kurdular. Hattilerden farkı şu: Hattiler krallıktı, herkes... Evet, Roma dönemi kullanılan güneş saatleri, haritaları görüyorsunuz. Bunlar Etnografik gezi. Süper süper. Halılar, Çorum halıları yine. Resimlerinizi alın, dışarıda buluşalım arkadaşlar. Bitti bitti, başka bir şey yok.
Video almaya başlıyorum. Nevin gel Nevin.
Yani ben değil, ayarı çekiyorum.
Beni şurada çeker misin? Tabii ki de çekeriz. Sıra geçsin orada. Bunu yan çekiyorum.
Burada aslında ya şimdi başı insan veya hayvan, gövdesi hayvan ve kanatları bu insan oluyor. Bu tip şekiller, şekillerin adı Sphinx'tir. Bunlar egzotik yaratıklardır. Egzotik bir insanlar mana yüklemiştir bunlara. Bunlardaki amaç koruyuculuktur. Yani bugün Anıtkabir'de bahsettiğimiz üzere o aslanlı yol vardır. Onu binlerce yıl sonra da yine kullanmıştırız. Çünkü şöyle
Çekiyorum.
Ablalar da yapıldığı şey. Evet, nereye geldiniz? Büyük tapınak alanına geldiniz ve şu an inceledik burayı. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Evet.
Yürüyerek.
Bunları akıllıca bu şekilde yol yaparak getirmişler. Şimdi arkadaşlar bir şey daha görüyoruz burada. Gel. Söylüyor ve karşıyı korkutuyor. Aslında olay bu. Asurlarda, bakın Asurlarda İran'a falan gittiyseniz o bölgelere, Asurların ellerinde, heykellerinde ellerinde kelle vardır. İnsan kellesi askerde. Onun boğazını kesmiştir. O da mesaj verir karşıya. Yani bunlar da bu şekilde aslan mesajı veriyorlar. Yani aslan gibiler zaten ta Mısır'a kadar fethetmişler. Mısır'la savaş yapıyorlar. Kadeş Anlaşması imzalanıyor. Uluslararası dünyanın tek uluslararası üstteki taşların ağırlığı öyle ayarlamışlar ki o yandakilerin hani ağırlığı onu patlatmayacak şekilde koymuşlar. Yani bu tesadüf olamaz. Her bir kilit taşının o şekilde olması tamamen matematiksel, fiziksel işte.
Bekleyenler var farkında mısın? Tek çekelim mi? Beni tek çek, ben de seni tek çekeyim. Bitti mi çekimler?
Hiç bozma abla, çekildim bile.
Tamam, şu bayandan sonra çekelim. Çekiyorum.
Saç. Daha sonra arkadaşlar yani kısa, yani pantolon yok, kısa etek.
Bak burası ön gel.
Ve ayak çıplak. Çıplak ayaklar bekliyorlar. Ve diğer krallar, tanrılar burada sembolleştirilmiş. Yani buraya dediğimiz gibi bakın 12 erkek tanrısı, 12 bayan tanrısı temsilen bu şekilde peş peşe koymuşlar.
Bu seninkini de çekelim, benim şarjım bitti.
Bakın arkadaşlar külahlar, o ayakkabılar, yani Anadolu'da işte dedik ya Hacivat Karagöz'de görüyor.
Sebebi ne? Niye oynadım ben çekerken?
Yine işte burada sembolize evet burada yine var. Şurada yine bu şekilde bir kralın bir tanesi temsil etmiş arkadaşlar. Elindeki ya da şeyde kendi krallık dönemine ait bir sembol. Mısınız? Çekiyorum. Tamam. 2-3 tane çektim hocam.
Teşekkür ederim.
Tabii ki.
Evet.
Elimizde bilgi veriyor mu konuyla ilgili?
Şurada var bir tane.
Aa evet. Şurada da var.
Sonra arabanın oraya gelebilirsiniz.
Bakın bunlar çok belirgin.
Ha.